Dolar son 2 senede TL'ye karşı %50 kazandı.
Düşün.
Niçin? Saraydan ne zaman Merkez Bankası'na parmak sallansa Merkez Bankası faizi düşürebileceğine faizi yükseltmek zorunda kalıyor. Niye? Çünkü insanlar saray parmak sallayabildiğine göre Merkez Bankası'na, demek ki bu ülkede ekonomiyi bağımsız bir idari otorite değil,
Parmak yönetiyor.
bir parmak yönetiyor <laughs> deyip risk algısını arttırıyorlar. Bir yerde eğer verdiğiniz para riskliyse, yani verdiğiniz kredi riskliyse ne olur? Faiziniz artar. Yani kredibiliteniz yüksekse düşük faizle borç alırsınız. Kredibiliteniz riskli sınıfına giriyorsa size para verirler ama karşılığını da yüksek faizle alırlar. Ve dolayısıyla faizi kurtarır bir şekilde çeker gider. Türkiye'de faiz yükünün artma sebebi saraydan sürekli sallanan ve partisini yönetebileceği gibi ekonomiyi de talimatla yönetebileceğini sanan birisi. Ve bu yapı içerisinde Türkiye, bakın böyle artık rüya müya değil, %1 büyümeye başladı, biliyor musunuz? %1. Yani Türkiye şu anda yapısal reformları yapamamış, Avrupa Birliği'ne entegre olma hedefinden tamamen vazgeçip yüzünü başka tarafa döndürmüş, baskıcı rejimlere döndürmüş bir durumda ve %1 büyüyor.
Bir de hatırlayın, Gezi döneminde Gezi eylemlerine bağlanan şekilde 0, bilmem kaç dolar arttığı zaman meydan meydan işte bu eylemlere katılan, destek veren herkesi vatan haini ilan etmişler.
Yani
<laughs> Yani bu
işte her parmak sallandığında dolar yükseliyor. Her parmak sallandığında faizler yükselmek zorunda kalıyor. Dolayısıyla evet, Avrupa'da da belki dolar yükseliyor Fed'e bağlı olarak ama bizde katmerli yükseliyor.
Ama bizde daha fazla.
Çünkü Türkiye artık hukuki güvenilirliği olmayan ülke sınıfında ve hukuki güvenilirlik, o altındaki hukuk devleti siyasi istikrarı sağlaması lazım. Hukuki güvenliği alttan çektiğiniz anda siyasi istikrar da kalmıyor. Çünkü siyaset yumuşak yapılmaktan çıkıyor ve ihanet suçlamalarıyla yürüyor. Nasılsa sandık her şeyi temizler. Yolsuzluk yap, sandık temizlesin. Bilmem ne yap, sandık temizlesin. Her şeyde sandığı işaret et. Tipik bir illiberal, yani sadece sandıktan sandığa Demokrasi denilen ama iki sandık arasında iktidarın her istediğini yapabildiğini düşündüğü ve kendinden olmayan herkesi vatan hainliğiyle suçlayıp bir şekilde yargılatabildiği bir sözde demokrasiye dönüyoruz. Türkiye'de gelirken baktım, takibe tabi kredilerde son 2-2,5 yılda 3 misli artış var Nazlı Hanım.
Hı hı.
Bu ne demek? Türkiye borç batağında, yani bireysel borç batağına girmişiz. Gayri safi milli gelirden en düşük pay alan %10'luk kesim hanesine giren her 100 liranın 50 lirasını borç almaya başlamış. Yani borcu borçla kapatıyor. Yani aç.
Evet.
Aç. Bu bir sefalet. Gayri safi milli hasıladan en çok pay alan %20 ile en az pay alan %20 arasında 2014, şimdi daha da artacak, 8 kat fark var. Yani birisi 8 misli kazanıyor. Son %5'lik dilimiz söylemiyorum bile. Yani
Ama eskiden de vardı galiba.
bu kadar yoktu.
Bu kadar yok.
Bu kadar yoktu ve bu açılıyor. Türkiye 2007'den bu yana, bakın 2007'den bu yana bu oranları düzeltmemiş. OECD şeyi yani
2007'ye kadar düzeltmiş demek, sonra geri.
2007'ye kadar düzeltmiş. 2007'den sonra Türkiye'de bir iyileştirme yok. Sermayeden yenmiş. Hep sermayeden ve bir hikayesi yazılmış Türkiye'nin 2007'ye kadar. O hikaye 2007-2015 arası sermaye olmuş. Ve özgürlüklerden giderek vazgeçerken o yaratılan hikaye hep halkın önüne konmuş. Şimdi ben şöyle diyorum. Bir toplum bu kadar borcun içindeyse, insanlar bu kadar, yani %20 ne demek? Son %20, son %10. Ve bunların, bu kesimlerin oy verdikleri partilere baktığınızda yine Kadir Has'ın çok önemli bir araştırması vardı. Genellikle evet, üniversitenin genellikle iktidar partisine yöneldiğini de görüyorsunuz bu oyların.
Üniversitenin, evet.
Demek ki insanlara sizin söylediğinize katılırım. Bu algı operasyonu sürekli yürüyor. Ama ekonomik anlamda güven veren çözümleri güven veren kadrolarla çıkarması lazım. Alternatif olmak isteyen kimse yani hangi siyasi parti alternatif olmak istiyorsa bu ekonomik tabloyu, bu giderek kötüye giden ve sefalete dönüşme noktasındaki bu ekonomik tabloyu düzeltmek için, yani hanesine mutluluk, <coughs> insanların evine mutluluk, tenceresine aş getirebilmek için güven veren bir kadroyla çıkması lazım.
Partileri.
Şimdi buradan sana ne diyecek belki birisi seyrederken, yani sen hukukçu değil misin?
Hukuk devletini askıya aldığında ekonomi çöker. Hukuk devletini askıya aldığında o %20'in, son %20'in borç batağına sürüklenir. Çünkü yatırım gelmez ülkeye. 2013'te Türkiye'ye gelen yabancı yatırım, bakın o kadar çalıştım ben, sizin korkunuzdan çok çalışıp geldim.
Yok, estağfurullah.
2013'te Türkiye'ye giren yabancı yatırım 25 milyar Amerikan doları. Şimdi şaşacaksınız. 2014'te kaça düşmüş biliyor musunuz? 12 milyara.
Çok azalmış.
%50 düşmüş. 2015'te 12 milyar dolarlık yatırım geleceğini de tahmin etmiyorlar. Yani 2013'ten 2014'e %50 düşmüş. Ne demek bu? O kadar az büyümüşüz. O kadar az istihdam yaratılmış. O kadar fazla insan iş bulamamış.